Merhaba arkadaşlar. Opel Astra K için aldım direksiyon kolon kilidini, emülatörünü şimdi beraber takacağız. Önce bunu boşaltıp bunu en son kısma şu şekilde kendinize doğru çekeceksiniz. Sonra ışığımızı da yakalım. Hemen şurada gördüğünüz, bakın bakın. Şuradan doğru zaten göreceksiniz. Direkt buradan doğru girdiğiniz zaman şurada elinizi buradan sokarak şurada direktmen görüyorsunuz. Şurada bunların bir pimleri var. Ben bunları çıkarttım. Şöyle göstereyim size. Şurada böyle basma yerleri var bakın. Gördünüz mü şunları? Odaklayalım da bakın. Bastığınız zaman tık çıkıyor bunlar. Şimdi bu emülatörü buna takacağız. Tek elle çektiğim için biraz zorlanıyoruz ama taktıktan sonra göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar, arabayı çalıştırdım ben. Tekrar stop ettim şu anda. Kırmızı yandı. Yeşil yanıyor. Bu işlemi yaparken öncelikle e, arabayı ya çalıştırın, yani kolon kilidini açmanız gerekiyor direksiyon kilitli kalmaması için. Böyle basılı tutabilirsiniz de. Yani selamlamayı, ilk baş selamlama açılması için bu şekilde direksiyon kolon kilidi açılacaktır. Açıldıktan sonra bu emülatörü bu şekilde takın. Bu haldeyken, yani buradan sökün, oradan ucundan söktükten sonra böyle takın. Yoksa direksiyon kolon kilidi açılmıyor. Bilginize. Ya benim aracım yüz yirmi sekiz bin kilometrede. Ya bu zamana kadar hiç almamıştım. Ya sürekli grupta takip ediyordum. Yani oluyordu böyle arızalar. Ama son iki haftada işte iki, dere, iki defa, üç defa böyle bir kolon kilidi yazdı. Arızayı alınca dedim yolda kalmayalım. Ya sinyalini verdi bir iki defa. Şu an hala direksiyon kolon kilidim çalışıyor. Ama hani gittim hepsiburada nokta com'dan aldım bunu ben uygun fiyata. Ya bin yedi yüz lira falan herhalde şu anda fiyatı. Ee, ya en azından böyle bir durumda çekici vesaire çağırması daha bir maliyet. Yani bunu kendine takabiliyorsunuz yani. Hemen kolay yeri. Şimdi bunu tekrar orada güzel bir yere montajını sağlayacağım. Yani artık kafamızdaki, yani ilerleyen zamanda şu emülatör bozulsa dahi soketi çıkartıp direkt ben öbür tarafa takınca direksiyon kolon kilidimde herhalde çalışır diye tahmin ediyorum. Çünkü şu ana kadar arıza vermedi. İşte iki defa arıza verince dedim yolda kalmayalım. Yani dağın başına kalırız, ücra noktada kalırız. Böyle ufak bir arıza için Opel'imizden soğumayalım. Herkese keyifli sürüşler arkadaşlar.